Gücümüzün en büyük simgesi olan askerlerimiz nöbet tutuyorlar sıra sıra Anıtkabir'de. Sizin de görmek isteyeceğiniz gibi Yüce Türk halkını karşılıyorlar. Anıtkabir'de içimizde tarif edilmez duygularla elimizdeki çiçekleri bırakıp dualarımızı yapıyoruz. Türk halk olarak şehitlerimiz Türk milletine, silah arkadaşlarınıza ve size bir kez daha teşekkür ediyoruz. Ve diyoruz ki bu dünyadan iyi ki bir Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK geçti ve iyi ki bizimle oldu. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, yaşasın Türk milleti. Gururla Cumhuriyetimizin 100. yılı kutlu olsun hepimize. Sonsuz sevgi, saygı ve özlemle atam. Çanakkale şehidi Uşak Eşmeli Ömer Çavuş'un torunu Leyla Kaya. En derin sevgi ve saygılarımla efendim.